Kolay gelsin.
Otobüsün amacı ne başkanım?
Bu otobüsün amacı ekonomi, halkın ekonomisini araştırmak için ziyaret ediyoruz her yeri. Onun için yaptık bu otobüsü.
Partimizin ekonomi heyeti var. Faik Bey bizim partisi biliyorsunuz. Aynı zamanda ekonomi heyeti başkanı. Malatya'da bugün bir çalışma yapıyorlar. on iki milletvekilimizle. Okan Bey de milletvekili. Şu anda da esnaf ziyareti yapıyor.
Ekonomi bırakmadılar ki başkanım.
Heh.
Yani ekonomi mi kaldı yani? Bakarsanız şöyle bakarsanız biz burada mesela milletvekili seçip gönderiyoruz. Bir telefon faturası iki trilyon geliyor bir aylık fatura. Olur mu yani? Olmaz. Mesela adam çaycı olarak şeye giriyor abi. E, millet şey ülke zengin olarak çıkıyor. Yani bu otobüs iki bin iki önce neredeydi abi? Yazar kasa.
Sonra da burnuna pudra şekeri çekiyor ha?
Şimdi iki bin ikide önce bu şey neredeydi abi? Ee, yazar kasa atılırken anayasa kitap yoktu. Bir mutfak tüpü ben hatırlıyorum. on liraydı elli lira oldu abi.
Aynen öyle.
O zaman neredeydi bu otobüs abi? Ben onu soruyorum.
O zaman da meydanlardaydı.
Ama biz görmedik yani. Bak o zaman çok büyük krizler vardı.
O zaman o, o zaman ekonomiyi batırdılar. Ben geldim hazinenin başına oturdum.
Olur mu? Bak devre zamanında elli üç tane banka batırıldı abi.
Bak anlatıyorum bak.
Ben, ben ne diyeyim bak İmar Bankası bir, bir sürü banka vardı. Batırıldı. Kimse şey olmadı. Hizmet eden biri geldi mi hırsız, diktatör diye yaptırıyorsunuz.
Geldi, geldi, geldi. Ondan sonra batırıldı bankalar.
Batırılmadı abi, ekonomimiz çok iyi.
Bütün, bütün,
Benim arkadaş geçen gün mesela şeye gitti abi.
bütün bankaların, bütün bankaların verdiler.
Sıfır araç almaya gitti. altı ay sonra gün verdiler. Para var ama araç yok.
Sen ne iş yapıyorsun?
Ben esnafım abi burada.
on milyon beş yüz bin işsiz var.
Ben burada e, Kayısı Kuru Yemiş dükkanım var.
Nerede?
Şu köşede.
Ne pazar?
Evet abi. Kayısı Kuru Yemiş dükkanım var. Hatta ben e, bin dokuz yüz doksan yedi elektrik mezunuyum bak. Bir dakika. Abi bir dakika, bin dokuz yüz doksan yedi elektrik mezunuyum. E, İmam Hatipler kapatıldığı zaman bizi de kapsayıcı zulmüyle şey yaptılar abi, okuyamadım. Bak ben şu an esnaflık yapıyorum. E, o zaman bir e, İmam Hatipleri şey yaptılar, çıkardılar, dediler önünü kesmek için. Ben elektrik mezunuyum, lisede de okudum. bin dokuz yüz doksan yedi elektrik mezunuyum. Elektrik lise mezunuyum ama biz üniversiteye girdiğim zaman bize kapsayıcı zulmü uyguladılar. Ama bunu ne için yaptılar? Bunu sadece İmam Hatipler önünü kesmek için yaptılar. Ben mağdurum bak, ben okuyamadım. Şimdi esnaflık yapıyoruz, geçinemiyoruz. Bağkurumuzu ödeyemiyoruz ama ben okusaydım belki bir yerlere gelirdim. Anladın abi? Biz mağduruz yani. Bu otobüsü biz iki bin önce de görmek istedik.
O on milyon beş yüz bin adam da mağdur. Ne yapalım? Çıkmak zorunda kaldık. İşsiz.
Abi on milyon adam mağdursa o zaman Kılıçdaroğlu'nun dediği gibi şey yapacağız abi. Muhtarlara bir danışman vereceğiz. O zaman işsizlik biter, öyle diyor başkanımız. Yani başkan diyor ki muhtarlara özel kalem verirse bu işi biter diyor abi, sizde proje çok.
Muhtar, muhtarlara şöyle. Bu iş bitti. Hayır, bu iş biter demiyor.
Yok proje çok abi. Adam diyor ki muhtara özel kalem ver diye. Bu sefer özel kalem şoför isteyecek.
Hayır.
Bu sefer diyecek.
Türkiye'de elli bin, elli bin tane muhtar var.
Vallahi abi bu sefer muhtara sen özel kaleme verdin mi diyecek ki bana bir şoför getir. E, tek kişilik, tek kişilik bu sefer ne olacak? Birkaç oda daha olacak. Zaten bu.
Öyle değil, öyle değil. Esnafa da
Abi ben demek istedim yani bak.
Daha iyi günler daha iyi günler
Hizmet yapılırsa bak hizmete karşı olmayalım bak. Vatandaş hizmete karşı yok yani. Kötü bir şey yaparsa bak Allah razı olsun bak.
Allah.
Kılıçdaroğlu Allah razı olsun asgari ücreti yükseltti bak.
Tamam.
Takdir ediyorum bak yaptı abi. Ha, ha, onları yaptı. Ama sen kalkarsan köprüye sen kalkarsan abi. E, ama bak işte mesela bir hizmet.
Ne dedik? Bir şey demiyoruz ki. Vallahi yapandan da yaptırandan da razı olsun diyor.
Ama sizin orada diğer değil ki bizim görevimiz bir e, muhalefet olmak değil. Her, her şeyi alkışlayamayız.
Hayır, orada bir tane söylediğimiz şey var.
Ama abi olmaz öyle olmaz.
Bak, şimdi köprüyü yaptılar. Köprüyü yaparken ne dediler bize? Senin cebinden bir kuruş para çıkmayacak dediler. E şimdi geçmediğin köprüye senin verginden para ödetiyorlar.
Hizmet ama on sene sonra bedava geçeceksin.
Ya on sene boyunca bak onu, onu da söyleyeyim.
on sene sonra bedava geçeceksin abi.
Bunun hesabını yapmak lazım.